Herkese merhaba. Haydi gelin bugün hepimizin İtalya'ya gidince yaşadığı o tatlı heyecanı, yani bir İtalyan kafesine girip özgüvenle sipariş verme meselesini birlikte çözelim. Gözünüzde canlandırın bir kere. İtalya'dasınız, o cıvıl cıvıl mis gibi kahve kokan kafelerden birine girdiniz. O mükemmel İtalyan kahvesini tatmak istiyorsunuz ama ne diyecektim şimdi? İşte o anı hepimiz yaşamışızdır, değil mi?
İşte size süper bir haberim var. Bu iş sandığınızdan o kadar kolay ki sadece bir iki tane kilit ifadeyi aklınızda tutarak bu durumu tereyağından kıl çeker gibi halledebilir, tam bir İtalyan gibi sipariş verebilirsiniz.
Peki, nereden başlıyoruz? Hadi dalalım konuya. İlk ve en önemli adım, İtalya'daki bar kelimesinin ne anlama geldiğini çözmek. Çünkü bizim bildiğimiz bardan bayağı farklı bir şeyden bahsediyoruz. Şimdi İtalya'da bar dediğinizde aklınıza sakın akşamları gidilen loş ışıklı mekanlar gelmesin. Hayır, hayır. Oradaki bar daha çok bizim esnaf lokantasıyla mahalle kahvesinin birleşimi gibi bir şey. Günlük hayatın tam merkezi. Sabah kahvenizi oradan alırsınız, kruvasanızı kaparsınız. Hatta öğlen hızlıca bir sandviç yersiniz. Bu ayrımı anlamak işin ilk adımı.
Tamam, diyelim ki o bardan içeri girdiniz. Peki şimdi, bilmeniz gereken ilk ve en kritik şey ne olabilir? Aslında bütün olay sihirli bir kelimede gizli. Ve işte o sihirli kelime geliyor. Vorrei. Bu kelime isterdim gibi bir anlama geliyor. Yani ver bir kahve gibi değil de bir kahve alabilir miydim gibi nazik bir ifade. İletişimi yumuşacık başlatan anahtarınız tam olarak bu. Peki bu sihirli kelimeyi nasıl kullanacağız? Formül acayip basit, bir yemek tarifi gibi düşünün. 1. Vorrei diyerek başlıyorsunuz. 2. Ne istediğinizi ekliyorsunuz. Mesela un caffè yani bir espresso. 3. Sonuna bir tutam kibarlık yani per favore ekliyorsunuz. Bitti. Vorrei un caffè per favore. Bu kadar.
Süper, sihirli formülü kaptık. Peki ne sipariş edeceğiz? Gelin şimdi de menüye bir göz atalım.
Şimdi en yaygın olanlara bakalım. Dikkat! İtalya'da un caffè derseniz önünüze bildiğimiz fincan kahve değil, küçücük bir fincanda espresso gelir. Bu çok önemli. Un cappuccino zaten hepimizin bildiği bir klasik ama küçük bir ipucu. İtalyanlar bunu genelde sadece sabahları içer, öğleden sonra pek tercih etmezler. Una brioche ise bizim kruvasan dediğimiz o tatlı, lezzetli hamur işi.
Tabii ki kibarlığı elden bırakmıyoruz. Siparişin sonuna per favore yani lütfen eklemek altın kural. Bir şey aldığınızda grazie yani teşekkür ederim demeyi de unutmayın. Zaten buna karşılık hep aynı sıcak cevabı duyacaksınız. Prego yani rica ederim.
Harika. Mekanı anladık. Sihirli kelimemiz vorrei'yi cepte. Menüden birkaç şey biliyoruz. Kibarlık kuralları da tamam. Şimdi gelin bütün bu parçaları birleştirelim ve baştan sona bir diyalog canlandıralım.
Evet, kapıdan içeri girdiniz. İlk yapacağınız şey basit ve sıcak bir selam, buongiorno. Karşı tarafta size aynı sıcaklıkla cevap verecek, buongiorno. Şimdi sıra sizde. O öğrendiğimiz sihirli formülü kullanma zamanı. Vorrei un cappuccino e una brioche, per favore. İşte bu kadar. Bir cappuccino ve bir kruvasanı hem net hem de çok nazik bir şekilde istediniz. Karşıdan duyacağınız cevap muhtemelen certo gibi kısa bir onaylama olacak. Yani tabii ki diyor.
Kahvenizi içtiniz, kruvasanınızı yediniz, sıra geldi hesaba. Ödemeye hazır olduğunuzda "Quanto viene in tutto?" diye sorabilirsiniz. Yani toplam ne kadar tuttu?
Barista size fiyatı söyleyecek. Mesela 2,50 euro, yani 2,5 avro. Parayı uzatırken ecco yani buyurun demeniz yeterli. Ve tabii ki yanına bir de grazie ekliyorsunuz. Ve işte bu kadar. Bu tatlı sohbet onların prego ve arrivederci demesiyle son buluyor. Gördünüz mü? Ne kadar basit, hızlı ve sıcak bir etkileşim. İşte oldu. Bu iş tamamdır. Gelin şimdi her şeyin aklımıza iyice yerleşmesi için şöyle hızlı bir özet geçelim. İşte size İtalya'daki kafeniz için küçük bir kopya kağıdı. Selam ver, buongiorno. Nazikçe iste, vorrei, sonuna per favore ekle. Teşekkür et, grazie. Fiyatı sor, quanto viene ya da direkt hesabı iste, il conto per favore. Bu liste yanınızda olduğu sürece sırtınız yere gelmez. Artık İtalya'daki bir kafede sipariş vermek için bilmeniz gereken her şeyi biliyorsunuz. Geriye sadece tek bir soru kalıyor. Gittiğinizde o ilk siparişiniz ne olacak acaba?